Sevdiğimiz bakteriler olan probiyotik mikroorganizma. Birçok vücut fonksiyonunun normal işlevini görmesinde görev alan bağırsak floramız, milyonlarca mikroorganizmanın uyum içinde yaşadığı muazzam bir sistemdir. Peki bu muazzam sistemi nasıl koruyacağız? Sevgili yararlı bakterilerimizden biri olan BİFİDOBACTERİUM, ilk olarak doğum kanalından geçen bebeklerin bağırsaklarında kolonize olan ilk yararlı bakterilerdir. Yani doğar doğmaz vücudumuzda bulunan ilk iyi bakteri Bifidobacterium'dur. Mide ve bağırsak florasında çok yaygın olarak bulunan bağırsakta laktik asit ve asetik asit üreterek yiyeceklerin parçalanmasına, besin öğelerinin emilmesini sağlarken aynı zamanda da kötü bakterilerin üremesini engeller. Yangısal bağırsak hastalığı, hassas bağırsak sendromu, antibiyotik kullanımına bağlı ishal ve diğer hastalıkları önler. Bir diğer sevgili yararlı ve minnoş bakterimiz LACTOBACİLLUS, mide asidine direnç göstererek bağırsaklara canlı ulaşabilen ve burada kolonize olabilen mikroorganizmalardır. Bağırsakta laktik asit, B vitaminleri, K vitamini üretirler. Mide, bağırsak ve karaciğer hastalıklarının tedavisine yardımcı olurlar. Laktoz intoleransı bulunan ve sindirim sorunu yaşayan kişilerde laktaz enzimi bulunmaz. İşte sevgili LACTOBACİLLUS bağırsaklarda laktaz enzimini sentezleyerek laktozun parçalanmasını sağlar ve sindirim problemlerine de çok iyi. Paketin içerisinde 6 milyar laktik asit üreten iki tane küçük minnoş bakterilerimiz var. Bakterilerimiz sizin için bunları yapıyor. Daha ne yapsın be? Daha ne yapsın?